Şimdi ne geliyordu ara yemek?
Ara yemekte mütebbel,
Elinize sağlık.
Ha mütebbel.
afiyet olsun. Yanında da ıspanak ve kıymalı iki tane böreğim var.
Ha ayrı ayrı.
Ayrı ayrı, evet ayrı ayrı.
Elinize sağlık.
Hem ıspanaklı hem kıymalı yaptı.
Evet.
Yani böreğin hamurunu kendiniz mi açtınız?
Güzel.
Ya tabii ki de açmadım yani burada.
Yani böreği açma değil, hazır kullandıysanız niye börek tercih ettiniz?
Yani hazır kullanmış olabilir artık.
Ya kim hanginiz hamur yaptı ki burada?
Ben onu yani normal kıymalı yani ıspanaklı kıymalı bildiğimiz bir börek
Yani lütfen. Hanginiz hamur yapıp karşıma getirdi ki?
Yani bu hafta yapan
ama yani açsaydınız en azından bir tane açsaydınız en azından.
Arkadaşlar bakın benim menüm gerçekten ona yetişecek
Yani zaten çorbanız Eray Bey bakın çorbanız zaten çok basit, 10 dakikada yapılacak bir çorba lütfen.
değil. Değil. Bakın o teknikle uyguladım.
Yani lütfen yani benim çorbamın yanında yani lütfen teknik uygulamasaydınız zaten uyguladığınız teknik çok bir işe yaramamış.
Hayır, o teknikle uyguladığınız zaman değil. Ya nasıl yaramamış ya?
Benim ağzıma mantar gelmedi yani.
Gözünüzü seveyim ya. Herkes beğendi çorbayı ya.
Siz doğrasaydınız güzel bir şekilde.
Kıvamını söylediler sadece. Siz dün, bakın siz dün yaptınız yemekleri.
Evet, evet, evet.
Bizden puanları da aldınız. O zaman bugün de hak yemeden umarım güzelce yorumlar yaparsınız.
Ya ben lezzetinden bir şey söylemedim. Sadece ağzıma mantar gelmediğini, yaptığınız tekniğin yanlış olduğunu söyledim.
Yani bilmiyorum, birazcık sanki dünden beri şımarmaya başladınız, bilmiyorum.
Ondan niye şımaracağım canım? Burası şey bir yer mi de şımaracağım?
Ya ama yüksek puanları aldınız bizden.
Buraya ben çok yüksek puan mı aldım?
Şimdi bakın.
Ben 0 puan almış bir insanım ya.
O haksızlık. Ona karışmıyorum. Ona karışmıyorum.
ona Eray da haksızlık dedi zaten.
Hanımefendiden de 5 puan aldım. O da düşük verdi bana normalde.
Ona kesinlikle karışmıyorum.
Yani siz hatta dün Duygu Hanım'a 4 puan verdiniz.
Evet.
Yani 1 puan bana 5 puan neden verdiniz?
Evvelsi gün.
Nereden verdiniz yani bunu? Yani 1 puan aramızdaki fark neydi?
Tekrar tekrar anlatabilirim.
Ben onu merak ediyorum bir de.
Tamam, anlatabilirim. Tatlınızı beğenmedim zaten. Kırık geldi.
Tamam, tamam.
O tam bir şekilde gelmesi gerekiyordu. Kreması çok azdı. Ben içinde böyle bir kek parçası bir şey daha beklerdim diye zaten dün söyledim.
Tamam yediniz. Tamam.
Çorbanızdaki çok o yanık tadını kimseye gelmemiş ama bana herhalde pul biber bilmiyorum yani
Size nasıl o yanık geldi bilmiyorum yani.
Biber biber yanık değil de.
ki gerçekten kasemin kenarlarında bile ki göstermiyor.
Evet evet.
İnşallah kamera çekmiştir.
Ya şu an bu tabakta
Tamam.
Vardı.
da gördük aynısını.
Benim beğendiğim sizin ciğer hariç pilavınız.
Ha pardon doğru söylüyorsun. Burada acı daha çok hissediliyordu.
Bu tabakta da gördük.
Burada gelmedi mi sana?
Acı hissettik biz bunda. Vardı ki ben katmadığım halde buram yandı dediniz. Ben buna gerçekten inanmıyorum.
Bana hayır, asla asla günümü oynamıyorum.
Gününüzü oynuyorsunuz gibi geldi bana. Kesinlikle. Hayır, gününüzü oynuyorsunuz.
Ben aldığım
Benim hak ettiğim puanı vermediniz.
Bir saniye, burada daha hissedilir bir acı yok muydu bugünkü
hayır hayır hayır. Burada
Evet
çorbada?
Evet
karabiber tadını aldım.
vardı.
vardı Zuhal Hanım.
Karabiber tadını aldım.
Vardı ve biraz da rahatsız edici bir acı da değildi.
Şimdi bu Tuncay bir müsaade et. Sen buradan acı tadı almadın mı bugün?
Acı tadı aldım. Karabiber tadı geldi ama yani yakacak kadar. Bak inanın.
Ya dünkü o bir happe bu toz biber yaktı da bugünkü baya baya buram buram vardı yani.
Dün yani ya hani alır ya böyle hani ya kaşığıma mı denk geldi bilmiyorum.
Hani rahatsız etmedi de.
İçtiğim anda yandı bu.
Bence sizin kendi boğazınızda bir sorun vardı ki bunu işte benim çorbama yansıt, puanıma yansıttınız.
Belki de boğazımda problem vardı. O da size mi denk geldi artık bilmiyorum yani.
Belki sizin puanınızın yüzünden ben bir puanla belki
Tabii.
Ya umarım öyle bir şey
kalacağım.
Belki de senin hakkında bilmiyoruz
olmaz.
Yani
Umarım
daha hiçbir şey.
bilmiyoruz ama belki de benim hakkımda.
öyle bir şey olmaz.
Belki de. Belki de.
Pırasayı zaten beğenmediğimi söyledim.
Ama eninde sonunda hak eden kazanıyor çok şükür.
Yani tabii ki ama
Tabii ki,
İnşallah bu hafta da öyle
bir
tabii ki, tabii ki.
olur.
puan yani ben ona 4 verip de yani aradaki bir puan bu kadar mı yani?
Ben pırasa sarmanızı, pırasa sarman...
Bu kadar emeğime karşılık bakın benim çorbamın sadece doğranışı 20 dakika sürüyor.
Evet.
20 dakika yani tamamı yapılışı 30-35 dakika sürüyor.
Emeğiniz var zaten. Yani Duygu Hanım'la kıyaslanmaz zaten.
Hiç burada 35 dakika, 30 dakika yapan bir çorbayla uğraşan oldu mu?
Pırasası çiğdi ama.
Olmadı.
Ama üstünüzü
Lütfen.
Bu hafta olmadı da
giyinemediniz.
Lütfen.
daha evvel oldu.
Lütfen.
Üstünüzü giyinemediniz ona.
Yani bırakın da o kadar olsun yani.
Ama sonuçta bu
Olmasaydı tabii daha iyi olurdu da
Yani olmasaydı iyi olurdu ama
yetiştiremediğinizin
olmuş, ne yapalım?
yani çok kolay bir menüm de değildi.
Bugünkü menü kolay mı Ezgi? Denge, denge var mı?
kesinlikle kolay değil.
Denge yine yok.
Ah,
Çünkü bir Fransız sosunun yanına iç pilav yokmuş.
Denge yok. Fransız sos.
Evet, hayır ama ben onun Fransa'da yapılan bir sos olduğunu
Espanyol sos. Ha, o kadarını
Güzel.
biliyorum. O şekilde
bilmiyorum.
İtalyan sosu, o da İtalyan sosu.
biliyorum.
Espanyol sosun tam olarak ne olduğunu biliyor musunuz Ezgi Hanım?
Yani bir dakika, İspanyol sosu olsa bile, ben yanlış biliyor olsam bile onun yanına iç pilav çok uyumsuz olmuş.
Olabilir.
Neden? Orada o.
Yani siz daha farklı oraya risotto koymayı bilebilirdiniz, daha uyumlu bir şey.
Evet. Tamam, siz yaparsınız risottoyu.
Yani iç pilav tamam yaparım, ben yapacağım zaten, görürsünüz günüm geldiğinde.
Yabancı menşeli bir sosla Türk mutfağını mı sentezlemiş? Orada mı denge yok?
Olmamış, olmamış. Sonra kremalı mantar çorbası var. Sonra San Sebastian cheesecake'e geçmiş.
Peki
Böyle değişik çok
Cheesecake olabilir.
peki Espanyol
Olamaz mı?
Cheesecake yapılırsa güzel ama
olabilir ama
Tabii.
yapılırsa, tutturabilirse, peynirlerini eritmezse.
yarışmacımızın kafası çok karışık Zuhal Hanım. Yine dengesizlik çok var.
Ezgi Hanım, Espanyol soslu bonfile sizce nerede yeniyordur? Yani böyle ondan sonra bir tamam.
İsmi illa Espanyol değil, İspanya'da yapılan bir şey olmak zorunda değil bu.
Ha, değil.
Benim bildiğim kadarıyla da Fransa'dan çıkmış bir sos bu.
O peki ondan sonra sizce İspanya tatlısı San Sebastian cheesecake gelme ihtimali?
Tamam, o olabilir, ona bir şey demedim.
Aa doğru. O da İspanyol. O da bak denge var.
O zaman siz de başka bir çorba yapsaydınız.
Var.
Menünüzün yarısı Türk mutfağı, yarısı İspanya mutfağı.
Bence bir şey söyleyebilir miyim? Sizin yorumlarınızda da denge yok bu arada.
Ya öyledir, evet öyledir büyük ihtimalle. Ama sizin kafanız çok karışmış, o dengeyi siz de yakalayamamışsınız. Sizin mutfaktan anlamadığınız buradan belli oluyor yani.
Anlamadım.
Böyle bir bütünlük yok.
Size bir şey diyeyim mi?
Kesinlikle yok.
Bence Eray anlıyor mutfakta.
Ben anlamadığını düşünüyorum.
İzleyenler çok rahat anladılar mutfaktan kimin anladığını. Bak o kadar net söylüyorum.
Aa, olur olur.
Bak o kadar net söylüyorum.
Siz net konuşmaya devam edin, görürsünüz netliği.
Tamam bak o kadar net söylüyorum işte.
Mutfakta ne konuşuyordun sen demin gittiğinde? Bir şeyler geliyordu ama burada da birileri konuştu. Hiçbir şey duyamadım.
Ha, ben çalışma biçimini beğendim. Ufak tefek, evet temiz de her şeyin
Beğendin mi? Aa ne güzel.
Bu arada
üstünü örtmüştü.
Süper.
ben bir şeye karışıyorum Zuhal Hanım.
Ben beğendiğim şeyleri söylüyorum zaten.
Geldi, ben mutfağımda değilken Ezgi Hanım benim yemeklerimin üstünü açtı.
Bakabilirim aradan
Niye
Saçınız düşseydi ne
yani.
açıyorsun ya?
olacaktı?
Yani bakmak iste
Saçınız düşseydi
Aa.
Açamazsın.
ama saçım düşmeyecek şekilde açtım Zuhal Hanım.
nereden bilebilirim? Nereden bilebilirim ama?
Yani ben de o kadar kötü...
Bir saniye. Bir saniye. Şimdi sen mutfağa bakabilirsin. O da izin verdi.
Hı hı.
Bir sorun yok. Niye tencerelerini açıyorsun adamın?
Hı hı. Merak ettim neler var diye Zuhal Hanım.
Aa, ne demek ben? Birazdan yiyecek. Seni ilgilendirmez ki orası.
Yani o
Ne bu mutfak düşkünlüğü?
Eray Bey haklı, saç kılı düşebilirdi
yani
Ya
içerisine.
Tabii.
kolundan bile
düşebilirse de benim suçum onunla alakalı olarak.
Ama nasıl? Siz benim suçum mu diyeceksiniz orada geldiğinde?
Evet derim. Ben
Dersiniz.
Sarı saçlarından sen suçlu olursun eğer çıkarsa.
adaletli bir insan olduğumu dün gösterdim. Evet. Ben dün adaletli bir insan olduğumu gösterdim zaten.
Evet.
Gayet de güzel bir şekilde söylerim. Sizin bugün güzel yemekleriniz olursa yine puan veririm.
Ama kimsenin tenceresini, yemeğini falan açmayın.
Ben kesinlikle, kesinlikle o alttaki tabağı alayım ben Zuhal Hanım.
Ne olur ne olmaz.
Sizden
Tamam. Teşekkürler.
Yani ben saçlarımı zaten öne doğru almadım. Dikkat ederek yaptım. Ne olduğunu da içerisinde görmek istiyordum. Bu benim hakkımdı. Bana bu konuyla alakalı bir şey söyleyemez.
Ezgi Hanım'ın Eray Bey'in mutfağına girmesini normal buluyorum. Çünkü benim de mutfağıma öyle paldır küldür daldı. Tencerelerinin kapaklarını açıp baktı. Ben de mutfaktayken geldi, rahatsız etti beni, modumu düşürdü. İyi yaptı.
Ezgi Hanım'ın o gidip de tencerenin kapaklarını açması ne demek ya? Ya gerçekten çok büyük bir saygısızlık. Kolunda saç olabilir. Her yeri saç doluydu zaten. O üstüne giydiği ceketin her yerinden saçlar dökülüyordu. Ben özellikle tencere kapaklarını falan açılması konusunda inanılmaz hassasım zaten. Benim mutfağıma zaten girmesine ben izin vermeyeceğim yarın. İnşallah da yeltenmez. Tenceremin kapağını ellediğinde kıyamet kopar.
Gelenler yiyebilir.
alayım Ezgi Hanım sizden de.
Gökçen biz seninle başlayalım.
Buyurun.
Şu kıymalı.
Tabii çıtır çıtır oldu. Gayet güzel.
Biz daha tatmadık.
Baklavalı keşke.
Siz bir yorumda bulunmayın isterseniz. Belki biz beğenmeyeceğiz yani.
Yani beğenseniz de beğenmeyeceğim diyeceğiniz için.
Ben hiç öyle bir insan olmadığımı dün Günday Bey'e verdiğim puanla gösterdim.
Evet, evet kesinlikle orada gösterdi.
Kusura bakmayın, herkes kimin ne olduğunu görüyor.
Yoksa Günday Bey kazansın mı istiyorsun?
Ne alakası var canım?
Niye?
Benim kimseyle bir şeyim yok, bir
Niye? Biz
Teşekkür ederim.
bağlantım yok.
Ezgi Hanım'la birbirimizi burada hiç kimseyle birbirimizi tanımıyoruz, etmiyoruz.
Yani
Niye benim kazanmamı istesin?
Eray Bey, ben bir bardak su rica edebilir miyim?
Tamam. Su hemen getiriyorum.
Ben de alabilirim.
Kendisi daha yemek yapmamış. Kendi kazanması şeyde olduğu için benim kazanmamı niye istesin?
Buyurun, afiyet olsun.
Bunu nereden çıkarttınız şimdi Eray Bey?
Ben Ezgi Hanım'a yorumlarından.
Yani onu merak ettim ben de.
kesilmiyor ki, sert.
Çıtır çıtır olduğu için sert olacak biraz.
Kesi altı bakın kesilmiyor.
Bardağınızı alabilir miyim?
Zor kestim. Burada adeta kol kuvvetimi kullandım sayenizde. İkinci bir antrenman yapmış oldum.
Neden
Teşekkür ederim.
İşte spor yapıyorsunuz ya.
Eray Bey baklavalı yufka kullandınız?
Evet, baklavalı yufka kullandım.
Neden?
Çıtır çıtır olması için.
İşte
Seviyorum.
Kesiliyor mu yani?
bu çok yanlış bir şey. Biz burada mürfey, yani ben de alabilir miyim size zahmet?
Neden? Su isteyen var mı bu arada hemen?
Ben de.